Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam'ın kullanımı, kullanımı Bugün Bandicam'ın kullanımını anlatacağım. Başlayalım. Aa, benim aşağıdaki verdiğim linkten indiriyorsunuz. Tıklıyorsunuz, açılıyor. Burada pek bir şey yok. Videoya geliyorsunuz. Video başlat, durdur yoksa tik koyun. Tik yoksa tik koyuyorsunuz. Duraklat, tik yoksa tik koyuyorsunuz. Burada hangi şeyle başlatacağınızı, durak durduracağınızı, duraklatacağınızı siz belirlersiniz. Görüntü kısa yol böyle. Burada da yüksek kalite veya normal yapın. Bilgide de pek bir şey yok. Hedef, gelin buradan ekran yakalayışı yapın. Size gözükmüyordur ama. Hmm, böyle. Sesinizin gelmesi için de şuradan şey yapıyorduk. Kayıt sırasında ses kaydı yap. Ses kaydını tik koyun. Bu da tik koyun. Mikrofonunuzu seçin. Hmm, benim böyle. Böyle ben video çekiyorum. Video çektim, merak edenler de siz de video çekebilirsiniz. <clears throat> Neyse, herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.